3 tane oldular.
Ya hayır, bunu yapamazsın.
<laughs> Çok heyecanlı. 20 tane. Ne oluyor? Ne oluyor?
Aa, üstümüze bastı.
Sen ne oldu? Büyüdün de komşu mu oldu?
Ya siz kime dayılandığınızı zannediyorsunuz ya?
Oyuncu aile.
Angry Neighbor başlıyor.
Evet canlar, çirkin komşumuz Angry Neighbor'ımızla başladık ama hatırlıyorsan zaten biz bunu birazcık oynamıştık. Bugün çok farklı bir şey göstereceğiz. İleride videonun ilerleyen zamanlarında çok güzel bir sürpriz var.
Ay! Döktün döktün.
Ben bir sürü şey aldım buradan sanırım. Bak anahtarla birlikte kutuyu da almışım. İlerleyen zamanlarda Angry Neighbor'ımızı çoğaltacağız bu modda olduğu gibi.
Allah Allah Allah.
Bir sürü yapacağız, büyüteceğiz, dev yapacağız. Çok güzel bir sürpriz var.
Şaka yapıyorum.
Sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Gerçek canlar. Onlar beğeni attı bile. Söylemiyorum.
Evet yani bence de onlara söylemeye bile gerek yok.
Farkındaysan söylemiyorum artık. Bak şimdi buradan anahtarı alacağım. Hatırlıyor musun? Giriyorduk buraya.
Evet ya, buraya baya ilk zamanlar baya uğraşmıştık, hatırlıyor musun?
Aynen. Şu an öğrendik. Şu an uyuduk, uyandık canlar. Gidiyoruz, Angry Neighbor'ımızı göreceğiz ve Angry Neighbor kaç tane olacak biliyor musun?
Evet. Hayır ya, bir tanesi yeter.
2 tane değil, 3 tane değil, 4, 5 tane değil, bir sürü olacak.
Hayır, bir tane yeterdi bize ya.
Bak bir dakika. Birazcık ilerlemeye çalışalım, olur mu? Burada bir tane levye vardı.
Ya birazcık o kadar nasıl ilerleyeceğiz?
Burada levye vardı. Levyeyi aldım. Aa, bu levyeyle kapıyı açıyorduk.
Ya bu oyunun en sevmediğim olay çantasına gidiyor her aldığımız.
Aa, hayır, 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 hayır.
Aa!
Hey, bir dakika şuraya açma. Vallahi geliyor.
Geliyor.
Açtım, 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 açtım.
Geliyor. Çok kötü geliyor. Gidemiyorsun.
Dur, dur, o da gelemiyor.
Yakalanacaksın.
O da gelemiyor. Sakiniz Angry Neighbor. Lütfen.
Hayır. Hayır.
Allah belanı versin senin.
Ya yakaladı.
<laughs> Çirkin komşu. Biz bundan 2 tane yapalım mı?
Zayıf ve göbekli.
Eğlenceyi arttıralım mı? Şu an 2 tane oldular.
İki mi? Hayır. Hayır.
Bak evin içinde bir de bak, biri burada.
Hayır.
Biri burada, diğerinin yanında gidiyorum bak.
Yapamazsın.
Bak bak bak. Öbürü de burada. Bak öbürü de burada.
Hayır, bu kadar fazla.
Hayır hayır hayır, arkamda mı diğeri?
Ya evet geliyor şu anda ya.
Arkamda mı diğeri? Kaçamıyorum.
Nereye kaçıyorsun?
Saklandım buraya.
Al sana nasıl da koşturuyor.
<laughs> Çok heyecanlı. Eğlencenin dozunu arttırıyorum.
Hayır bak çıkartma.
3 tane yapıyorum.
Hayır.
3 tane oldular.
Ya hiç şansımız yok.
<laughs> Çok heyecanlı.
Hiç.
Hiç şansımız yok çünkü her yerdeler. Bak biri burada. Hayır gelme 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 gelme.
Ay! Diğerlerini göremedik.
Arkadan girebiliyor muyduk? Diğerler de şurada bir yerde bence.
Evet buradan giriliyordu da açmış mıydık ama burayı?
3 taneler ya evin içinde, şimdi her yerdeler.
Ay çıkacaklar.
Birazdan 10-20 tane olacaklar. Ben ikisi de burada. İkisi de burada.
Aa, ikisi de yeni kalkmış uykudan.
Hayır hayır hayır, gelen var mı arkamda?
Bak seslere bak.
Ha geliyorlar. İkisi birden mi geliyor? Üçü de mi geliyor?
Uhu. O gitti artık, nasıl sen kovala kardeş dedi.
Tamam, eğlencenin dozunu biraz daha arttırıyorum.
Yok yok.
4, 5.
Hayır 5 tane ne ya?
5 tane görevleri yapmaya çalışacağız. 5 komşunun arasında görev challenge. En zor görev modu oldu bu.
Bence yapabileceğimizi düşünmüyorum.
Bak şu levyeyi geri almamız lazım. Şurada anahtar vardı. Bir dakika. Bir dakika, bir dakika.
Hayır düşünmüyorum ben.
Hayır kalkma. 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 Sen de kalkma. Sen de kalkma. Sen de kalkma. Çok heyecanlı.
Yapamayacaksın.
Çok heyecanlı. Yukarıya kaçayım.
Yapamayacaksın.
Yukarıda yoktur bir komşu.
Nereye yukarıya? Al sana komşu. Aa tabelayı komşu zannetti.
Tamam. Hayır, üçü birden peşimde.
Oo!
Üçü birden peşimde.
Arka arkaya kovalıyorlar ya.
Üçü birden peşimde. Tamam, bir tane. <laughs> Biri de buradaymış. Eğlencenin dozunu arttırıyorum.
Çok kötü denk geldi.
10 tane. 1, 2, 3, 4, 5. 10 tane oldular.
Vurun beni.
Anam!
10 kişiler ama baksana süre halinde geziyorlar.
Tamam da hiç yukarıda mukarda işiniz yok mu?
Ya biz buraya var ya, hepsi birden geliyor. Dur dur, şuradan geri girersem.
Hayır.
Hayır.
Hayır. Ay ya elim ya. Yine korktum.
<laughs> Gerçek canlar biliyor ki sen eline her videoda vuruyorsun.
<laughs> Evet Ya yine acı değilim ya. Niye sen onların arasından geçiyorsun?
Ya var 10 tanenin arasında nasıl yapacağız biz görev?
Yapamayacağız işte.
Hayır yapabiliriz ama biraz sonra bunlar 20 olacaklar.
Hayır, bunu yapamazsın.
20 tane.
Hayır, hepsi birbirinden farklı.
Kimse yok. Kimse yok. Koş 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 koş.
Çabuk çabuk çabuk.
Ay, hayır yakaladı, haberim bile olmadı.
Aa!
Tamam siz kaçındınız dostlar.
Aynen.
20'ye çıkarıyorum sayınızı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Toplam 20 tane oldular.
Oha!
<laughs> Çok heyecanlı.
Ben gittim, sen devam et.
<laughs> Gel gel gel, çok heyecanlı.
Ya hayır, 20 tanesiyle hayır.
Baksana ne yapıyorlar?
Bunu ne yapıyorsunuz? Aa!
Televizyon izleyecekler ama kavga çıkmış orada. Sen izleyeceğim, ben izleyeceğim, kavga çıkmış. Gelme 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 gelme.
Ya hayır, nereye takılıyorsun sen? Aa!
Camdan filan atlıyorlar. <laughs>
Bunlar ne yapıyor dostum böyle ya?
Şimdi değişik bir şey yapacağım. Bunların bana saldırmasını engelledim şu an.
Hayır.
Artık bana saldıramayacaklar.
Ya.
Ciddi misin?
Aynen, şu an aralarında gezebileceğiz.
Evet.
Daha sayılarını da arttıracağız.
Tamam, bu çok güzel.
Ama şu an bizi yakalayamıyorlar. Bak şimdi.
Tamam, bizi kovalamasınlar.
Bak görecekler ama görecekler. Kovalıyorlar ama yakalayamıyorlar. Bak geldiler. Ne oluyor? Ne oluyor? Tek tek gelin.
Oo!
Tek tek gelin. Böyle hepiniz toplandınız. Kendinizi bir şey mi sandınız?
Bir şey diyeceğim. Bu kadar kalabalıkta ne yapıyorsunuz siz ya?
<laughs> Nasıl yaşıyorsunuz bu evde? Kokmuş zaten evin içi ya.
Ay.
Bu ne saçma hayat, bu ne serkeş hayat, bu ne dingil hayat.
Bu ne böyle? Dere bak.
Biraz kendinize bakın ya.
Açılın, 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 açıl, açıl, açıl.
Ben doktorum diye.
Ne var?
<laughs> Açılın, ben doktorum.
Açıl, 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 açılın.
Bu yatağa hepiniz mi yatıyorsunuz ya?
Bir tane yatak var bak. Aynen. Çekil şuradan, bir anahtar alacağım. Anahtar nerede?
Anahtar yok.
Bari bir bırakmıyorlar bizi. Bir salın ya. <laughs> Çok güzel olmadı mı?
Ya bunlar bizim kuyruğumuz gibi değil mi?
Siz kendiniz kaşındınız. Bu evde rahat durmuyorsanız kendiniz kaşındınız. Bak şimdi olaya bak.
Biz nereye gidiyorsak ama öbürleri gelmiyor.
Olaya bak, sayıyı 40'a çıkaracağım.
Bu şekilde olur mu ya?
Ya ne yapıyorsun?
Aa! Şu an evin içinde 40 kişi var.
Bak bak surata. Ya yapma Allah aşkına, bu ne?
<laughs> Çok heyecanlı. Çok eğlenceli değil mi? Bak aralar toplandık.
Ya bunlar ne? Geçemiyorsun bile, o kadar kalabalıklar ki.
Şu an ne oluyor burada? Bir anlatın.
Geçemiyoruz.
Olayı anlatın. Niye toplandınız? Sen anlat sen.
Buruna bak, Karadenizlerden daha da iri bir burnu var.
Ya her yerde sıra var. Bir su içeceğim. Bir çekilin. Ya, yatma sırası bende.
Ya arkadaş değil mi?
Çekil. Kalk.
Yatma sırası.
Çekil, yatma sırası bende.
<laughs> Can mı?
Yatağın sırası bende. Çekil. Kalk. Ha kalk, ben yatacağım şimdi. Kalk.
Heh.
Ya benim dedim sıra. Gider misiniz?
Ya bir an yine biri horlamaya başladı bile, duydun mu?
Çekil. Çekil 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 çekil. Aynen. <laughs> Canlar biz bunların sayısını azaltalım. Hemen gerçek olanı bulup gelelim tekrar. Hemen geldik canlar. Bir tane Angry Neighbor kalmış olması lazım şu an. O nerede? Hay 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 hay.
Aa, geliyor, kaç. Kaç.
Kapıyı yıktı.
Aa, kapıyı kırdı. Ama kırdığın iyi oldu.
Bak şimdi bunu ne yapacağım biliyor musun?
Açması zor oluyordu.
Bunu büyüteceğim bak. Bak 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 bak.
Hayır.
Ev kadar oldu.
Bu eve nasıl girecek?
Ev kadar oldu. Bu eve nasıl girecek bilmiyorum ama evi geçti şu an. Bak.
İyi, iyi de bundan sonra eve giremeyecek.
Bu bizi kovalayacak mı?
Biz kullanırız.
Bu haliyle kovalarsa. Aa!
Üstümüze bastı.
Üstümüze bastı.
Böcek gibi ezdi bizi.
E bu nerede şimdi? Evin içinde mi büyük haliyle? Ya da küçüldü mü?
Evin içinde, hayır, evin içinde nasıl gezebilir öyle?
Bilmiyorum. Şu an nerede bilmiyorum.
Ayağı falan vardır bir odada.
Angry Neighbor neredesin?
Neredesin?
Çirkin komşu.
Hayır ya, evde olamaz ki ihtimal.
Aa küçülmüş.
Aa, küçülmüş.
Gel seni büyütelim tekrar gel, ya da çok küçültelim. Gel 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 gel.
Koş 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 koş. Fare gibi olsun. Nereden çıkacağı belli olmasın.
Fare gibi yapalım. Nereden geliyorsun? Buradayız. Biz buradayız. Biz buradayız. Gel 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 gel.
Ya var ya, adamla Uğraşmadığımız kalmadı ya.
Şimdi seni küçülteceğiz komşucum.
Yacık yacık.
Komşu küçül. Küçül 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 küçül. Anam görünmüyor.
Nereye gittin sen minnak? Ana bu yakalayabiliyor mu bizi?
Sen bizi mi yakalayacaksın? Sen bizi mi görüyor musunuz canlar? <laughs> Ben görmekte zorlanıyorum. Araba çarpacak, gel.
Büyüteç falan lazım. Ay fare gibi oldun ya.
Gel. Gel, kedi medi ezecek seni. Bir tık büyütelim ya.
Hatta fare bile büyük bundan ya.
Bu görünmüyor ha. Şöyle ol bari. Sen ne oldu büyüdün de komşu mu oldun?
Ya bu bizi...
Kızgın mısın sen, bir de çirkin misin?
<laughs> Bu bizi görebiliyor mu?
Vallahi görüyor. Bak bak nasıl geliyor.
Yakalayacak o zaman.
Şu an bunların sayısını arttırsak küçük küçük mü artacaklar merak ediyorum.
Yakalıyor biliyor mu? Ana düşünsene bunlardan kaç tane?
Hayır, bunlar küçük küçük artmıyor bence.
Küçük bizi yakaladı galiba.
Aynen, o küçük nerede ya? Küçük hali de güzel olmuş.
Biz yanınca değişiyor onun hali. Kaç taneler?
Aynen. Hayır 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 hayır, yakalıyorsunuz mu? Bir dakika bir dakika daha.
Ya bunlar kaç tane?
Yakalıyormuş. Bunların hemen şeyini bozmam lazım. Bu artık yakalayamaz bunlar değil mi bizi?
Evet onlar bizi yakalayamaz ama küçük olsunlar.
Küçük olsun değil mi? Nerede o? Bir tane.
Hepsini nasıl küçülteceğiz?
Hepsini küçültemiyoruz.
Hepsini nasıl küçülteceğiz?
Bizim aradan küçüğü bulmamız lazım bak. Aradan küçük sen misin? Küçük hanginiz?
Bence küçült, küçült bir.
Hayır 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 hayır. Baga girdim şu an. Baga girdim şu an. Geliyorlar mı?
Ya geliyorlar.
Vallahi geliyor, toplanmış adam dövmeye gelirler ya 5-6 kişi onlar gibi.
Ama biz niye kaçıyoruz ki bunlardan?
Haydarin darin. Yakalıyorlar mı?
Yakalayamıyorlar ki.
Hayır, şu an yakalayamıyorlar. Güzel. Ne oldu? Ne oldu?
Evet bir yerleri kırıyorlar şu an.
Geldiniz de ne oldu?
Camı pencereyi kırarak.
Geldiniz de ne oldu?
Siz kime dayılandığınızı zannediyorsunuz ya?
Şu evde olan gerçek hanginiz?
Ay evde de bir sürü.
Siz gerçeği bulayım. Şunu bir küçültelim.
Kim küçüldü? Hangisi küçüldü?
Vallahi çok küçülttüysem eğer onu da bulamam. Kaybolmuştur aralarında.
Çok küçülttün mü?
Küçük olan neredesin?
Hayır çok küçülmedi.
Küçük olan neredesin?
Boyca bir tık küçük olması lazım.
Boyu küçük olan neredesin?
Ya neredesin? Huhu. Şu mu acaba?
<laughs> Bilmiyorum.
O yukarıdaki mi? Yukarıdaki sanki diğerlerine göre biraz daha küçüktü gibi.
<laughs> Aynen, aralarında bir tane küçük var ama bulamadık. Evet canlar, Angry Neighbor'ın bu modunu beğendiyseniz yorumlarda belirtmeyi unutmayın ve yeni gelecek videoları kaçırmamak için bildirimleri açmayı unutmayın. Araba çarptı bize de.
Hadi ya.
Bak geliyor, sen ne oldu da geliyorsun ya?
Neye koşturuyorsun yani?
Ben seni silerim silerim bak.
Hayırdır?
Delete obje yaptığım zaman gidecek. <laughs> Sildi.
Huhu!
Dediğim gibi kaçırmamak için bildirimleri açmayı unutmayın.
Kanalımıza buradan abone olabilirsiniz.
Burada çok güzel bir video var.
Burada da çok güzel bir video var.
İzlemediyseniz onları da kaçırmayın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.